Tayland'da fil çiftliğinde fillerle beraber yüzüyoruz. İçimizi ısıtacak bir videoya daha hoş geldiniz. Etrafta kelebekler uçuşuyor. Çok güzel bir yere geldim. Çok güzel bir yere getirdim sizi. Şu anda Pattaya'dan otuz kilometre ormana doğru geldik. Üstümü değiştireceğim. Çift kamera çalışıyorum. Nasıl aparatım? Fillerle yüzerken size buradan görüntü vereceğim. <laughs> Filleri besleyeceğiz şimdi. Geldim dayı. Bize önce fillerle ilgili bir briefing verdiler. Bilgi verdiler. Abim Taylandlı artist gibi. Yerinde duramıyor. Bizi bunlar karşıdan göremiyormuş. Enteresandı. Ben bunu ilk kez gördüm. Bak şöyle göremiyormuş mesela. Sadece yanlardan görüyormuş. Şu ortadaki biraz hareketli. Hadi bakayım. Ver bakayım. <laughs> Alacak mı? Hah. Ah. Allah. Muz vereyim. Arasına koyuyor. Bak. Hah. Hah. Tık tık. Bu biraz yaşlı galiba. Ah. Biliyor. Oo, çok da kalın ha hortumu. Bu büyük hayvana iki tane muz verdik. Bakayım ne kadar yetecek. Aslında ben de yeseymişim olurmuş. Şey yapayım mı? Veriyor gibi yapıp onu da gösterirler. Veriyor gibi yapıp vermezsen tak diye çakıyorlarmış hortumuyla. Tutayım. Ah. Bu kadar. <laughs> Bunlar da burada. Bunların kafaları ne kadar ilginç. Ortam çok güzel. Bir tane daha vereyim sana. Gel. Oh. Hepsi. Hortumu çok kalındı yalnız. <laughs> Ya şunun dişleri çok güzel ya. Ben şuna mı versem? Şu çok hareketli, yerinde duramıyor. İşte düşürmüyor ha. Helal olsun bak. Heh. Karpuzları getirdi. Benim burayı seçmemdeki sebep buradaki hayvanların yararına olması. Buradaki hayvanlara binemiyorsunuz. Tamamıyla doğal bir ortamdalar. Ormanın içindeler. Hiçbir şekilde zulüm görmüyorlar. Zaten kuruluş bu. Barınak diye geçiyor. Pattaya Elephant Sanctuary diye geçiyor. Olur da buralara gelirseniz iki bin beş yüz baht vererek bir günlük, ben öğleden sonra tur aldım. Otelinizden alıyor, bırakıyor. Ufak bir de yemek veriyorlar, su veriyorlar. Rehber var. Ortama bak ya. Tam bir çiftlik ortamı.
Filler burada uyumuyormuş. Sadece ormanın içinde kafalarına göre bir yerde uyuyorlarmış. Şimdi biz de beraber yürüyeceğiz. Fillerin doğal yaşam alanına doğru gidiyoruz. Bize bir sinek ilacı verdiler. Bütün vücudunuza sürün diye. Fillerin arkasına yaklaşırsan o atlardaki gibi muhabbet var. Görmedikleri için en ufak bir şeyde tak diye tonluk hayvan ayağını fırlatabiliyormuş. Ne oldu? Durdu.
Everyone move here. Follow me.
Hayvana üç beş tane karpuz verdik ama inanılmaz ya, ben ilk kez bu kadar yakından görüyorum. Bilmediğim, yeni öğrendiğim bilgi de bunların uyuma vakitleri varmış ve inanılmaz derecede geceleri horluyorlarmış. Kilometre öteden horlamaları duyuluyormuş. Ben yandığım için böyle ne güzel çıkmışım lan böyle. Arap mankenlere benzemişim.
This one you can take photo of your friend, for family. You can do, huh? And go this one first. One first. Uh, how can touch for elephant? You can hug them. Yeah, looking now. Hug like this. Look, two hand, hold like this. Take photo.
Sakat olanları böyle kurtarıyorlar. Bu bir kuruluş. Mesela bu filimizin kulağının bir kısmı yırtık gördüğünüz gibi. Sirklerden kurtardıkları filleri getiriyorlar. İşte bakımını yapıyorlar. Ne kadar fazla gelir sağlanırsa o kadar fazla fil kurtarılıyor ve bu ormanlarda güzelce bakımı yapılıyormuş. Benim burayı seçmemdeki sebep de buydu açıkçası. How old is he? Eight years old. sekiz yaşındaymış. Bu çok hareketli ama bir anda aha, arka, arkadan bir şey sallanıyor. <laughs> Arkadan bir şey sallanıyor arkadaşlar. <laughs> Bunlar böyle sesler mi çıkarıyorlarmış? İlginç. Maşallah fil, fil çükü de görmüş olduk. Çok şey yapamayacağım. <laughs>
Warning, have the hook, hit them. Hook them and uh, this, this one on the night also here.
Hmm. Evet, burada açıkladıkları durum bu hayvanlar üzerinden para kazandıkları için, bu hayvanların üzerine oturdukları için hayvanın kafasının ortasında böyle ikiye ayrılmış, böyle yarık gibi bir şey ortaya çıkmış.
The back we have the tail, we have the hair.
Bu abimler bunu ufak ufak burada gelirleri doğrultusunda tedavi ediyorlarmış.
People they cut for sale for the money, crazy. Some kid coming here more than three years, and now have the medicine doctor coming, give some medicine.
Bakın şu muhabbet.
It's sticky here. And they put here, you take mosquito fun. In the jungle, you can walking street too hot. In the in the, the daytime too hot, burn from the lake. After the owner here, rescue coming here. Up now they happy now. After more month, more year. Even dancing, look, look, dancing, look. Ah, happy now, dancing, dancing.
Dans ediyor. Yine egzersiz yapıyor.
<laughs> Uh,
<laughs> Bildiğin şaplak atıyorlar. Emci emcikliyor.
Yeah, like this.
Ah, funny.
Suyu gitti. Yani gülüyor da file.
Very yeah. No, not his boy.
Kızı sırılsıklam yaptı. Burası uyuduğu yermiş.
Nanny, nanny sleeping over there.
Burada da duş alıyormuş.
Nanny.
<laughs> Bokunu yapıyormuş. Diğer hayvanlar etrafından geçiyormuş. Buraları hep yemişler.
Cut the trunk. Yeah, look everywhere. The wood eating, eating everywhere. Yeah, yeah, everywhere for green
So they eat all these leaves, this everything.
Hepsini yiyorlarmış.
They know how can eating.
Bildiğiniz doğal yaşam alanı burası.
Oh, this one from the they make from the net, the whole like net. They're not poison. We call the butterfly, butterfly.
Oh yeah, it's a butterfly. It's a caterpillar.
But they're good for protein. Open your mouth. Wow. <laughs>
I just, I just want to touch. Oh, I don't know. I just want to touch.
Oh yeah.
<laughs> Derisini merak ettim ya. Bunu da ilk kez öğrendim. Hayvanlar bazen şuralarından gözyaşı gibi bir şey akıtıyorlarmış.
When they touch them, you know the skin very tough or very strong.
Ben onu al, yani bazen o ineklerde, hayvanlarda filan olunca ben diyorum bunlar ağlıyor herhalde. Bir duygusal duygusal öyle bir şeylere giriyor. Öyle bir ruh haline girdiklerini zannettim. Filleri açıkladı abi. Fillerde buradan bazen su geliyormuş. Bu suyun gelmesinin sebebi nemden, terdenmiş. Fillerde durum böyleymiş. kırk beş yaşındaymış bu hayvan.
Elephant riding no pregnant live for freedom more than two years, no more job. But the people
Açıkladığım muhabbet ya, senelerce bu insanlar binmiş binmiş, üzerinde böyle bir giysi varmış. O giysi zamanla kafasını ikiye yarmış. kırk beş yaşındaki bir hayvan senelerdir bu tarz şeye maruz kalmış. İşte benim buraya gelmemdeki amaç buydu ya. Bu insanlar paraları olduğu müddetçe bu hayvanlara bakıyorlar. Ormanın içinde olabildiğince fazla hayvanı kurtarmaya çalışıyorlar. Şimdi diyebilirsiniz sen de para verdin gittin hayvanları orada duruyorsun resim çekiyorsun da hayvanı burada fazla tutmuyorlar. Hani biz tur aldık diye bu hayvanların alanındayız diye hayvanı bir yerde bırakıyorlar.
And also the tree, this one we call the tree.
Hayvan kafasına göre böyle gidiyor.
This one, uh, we have the elephant eating too much everywhere.
Biz yanına geçiyoruz. İşte abim açıklama yapıyor. Mesela bir şeyin kokusunu aldı diyor, acıktı diyor. Bıraktık gidiyoruz diyor. Bu da çok güzel.
The mango tree, huh? Mango tree.
Bu dişi bir hayvan. Ha, memesini görüyor musun? Daha önce fil memesi gördünüz mü arkadaşlar?
Mango tree everywhere.
Bazı şeyleri aldıktan sonra sallıyormuş içerisinde böcek falan olmaması için.
Look.
Bir yılan derisi var burada.
Yeah, for snake, look. Water snake, no danger. Make for barbecue, tom yum, good for whiskey, drink, eating.
Bar barbekü yapıyormuş.
Yeah, like this. The skin can go like.
Viski ile birlikte de yiyorlarmış yılan derisine.
So you cook with it.
Yes, I cook the in the jungle the same. Yeah. If the the big one for python, make music. Music for what? The sting bamboo make music like banjo. In the hill tribe, dancing New Year.
İlginç bilgiler.
Have three string, tong, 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 dancing a long time ago.
Taylandlı abimiz bunda barbekü yapıyormuş.
And he hunts them.
Tay, Tay yemekleri yapıyormuş.
He hunts it.
Um, this is the dog, but the fire, yeah, I have night open bread.
Yeah, he got it.
For make barbecue, but not eating only me.
Aa, yılanı yakalamış.
<laughs>
Köpek yılanı yakalamış. Abim de derisini soymuş. Yararlı video oluyor. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar da fil boku. Ha bu yapıyor. Evet maşallah. Benim gözlemlediğim kadarıyla çok sakin hayvanlar ya. Böyle duruyor. Çok sakinler. Saatlerce izlenebilir aslında.
Okay, wait here. When elephant coming behind over there, wait. And baboon coming over there every evening time. six thirty morning time, five o'clock over there, the dog fighting. Ah, okay, baboon coming. Yeah. They stolen for the food over there. Have the farm. People working agriculture. น้องถ่ายพี่เยอะหน่อยดิสักสามรูปสี่รูป ถ่ายพี่อะ ซุ่มๆกับ พี่กำลังดู
Fillerle ilgili her şeyi gösterdim arkadaşlar. Bokunu, çükünü, başını, her yerini gördünüz.
สักสามรูปสี่รูป
Yıkandıkları yer. Burada babunlar falan da geliyormuş şu dağlardan. Evet, buraya gireceğiz biraz sonra. Havuza girmeden önce bunları böyle bir temizliyorlar. Ne kadar mutlu, huzurlu hissediyor hayvan. Oh. Suyu seven hayvanlar.
Somebody put you uh, cleaning there, coming there, cleaning, can do.
Ne var? Burada fırçalayacağız hayvanları. Ama bu da yatıyor.
Yeah, like this. One more, one more, someone more take photo.
Hmm.
Cleaning here.
Bayağıdır GoPro'dan kayıt yapmıyorum. Videonun bundan sonrasına katırlarla devam edeceğiz. Dayı bir tane de bana ver.
Cleaning, cleaning, yeah. No wet, no fun. <laughs> Cleaning, cleaning the back over there, yeah.
Bak bak bak. Şunun tatlılığına bak ya.
One more time, inside over there.
Bir tane de ben alayım. Bak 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 bak. Oh. <laughs> Ben bu aparatı iyi ki almışım ya. Dişleri de çok güzel ya. Dişlerini yapamıyor muyuz acaba?
Hey,
Oh. Aha. Taş, taş aldı lan.
hey. Yeah. Bun, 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 เอา Bun, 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 bun.
Bir. Şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar.
Bak,
Oh. Önce sağa sola su atıyor ya. Oyun oynuyor bak. Bak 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 şimdi.
บุญเปาเปาโอ้มันสิรับอีก
Oh. Ya.
ขาขามา เลย
Bayağı derisi derisi böyle biraz bir yılanın derisini andırıyor ama hmm, tüy mü herhangi bir şey yok.
ขาเดี๋ยวก็ออกขี่เราก็ ห้าลิตร
Ay, ayakları ne kadar temiz ya. Ayakları ne kadar temiz. Oh, bir dokunayım. Ya yumuşak da. Oo, bayağı yumuşakmış. Karnı burası. Aa, bayağı yumuşak. Biraz yılanın derisini andırıyor. Aha, suyu aldı. Yapma. Bize mi atacak? Oh. <laughs> Adam oh. Kalkacak. Ey maşallah. Aha. Ay, su mu atacağım bize? <laughs> Ha, hep de kızlara atıyor ha. <laughs> Aha. Oh. İşte bu ya. Oley, ne güzel girdi. <laughs> Sorry.
Come on, shower, take the shirt off.
Ah, gireceğiz şimdi biz de. Kedi ne yapıyor? Tayland'a kadar gelmişim. Tabii ki de fillerle beraber yüzeceğim arkadaşlar. Bu anı kaçıramam. Gözlükle gireceğim. Gireceğim. Hayvan. <laughs>
ยังเนาะ ฮะ
Okey.
นานแล้ว อันสองกล้องกล้องกล้องกันหนาวบ่ กล้องกันหนาวบ่
Göz. <laughs> Bir dokunalım.
He's a bit more peaceful this one.
Dur. Canını yerim senin. Bir kulağına dokunmamıştım senin. O kulağı ne kadar sert. Oh. Anladınız mı arkadaşlar? Tayland'da fil çiftliğinde fillerle beraber yüzüyoruz. Şu aparat çok güzelmiş. Eh, dur ayağına basmıyorum değil mi? Canımın içi. Dur dayı. <laughs> Ana ayağa geldi. <laughs> Oh. Ey maşallah. <laughs> Ey gözlüğümü atma. Bunun şeyi nerede ya? <laughs> Dur. Oo. Çocuk korkuyor ama ya. Çocuk korkuyor. <laughs> Aha. Ayağı tam burada. Dur ayağına basmayayım.
Shall we get out and go wash Yeah?
Ona... Ya şu kul kulağı... Oops, sorry. <laughs> Kulağı çok kalın ya. Bildiğin karton gibi kulağı. <laughs> Enteresanmış. Ben çıkayım artık.
You're doing a good job.
Ah. <laughs>
I got you. I got you. Go on.
เบา
Yep.
เดี๋ยว
Son bir kere daha yapalım, çıkalım. Hadi bakalım.
แต่ว่าเราลูกค้าน่ะ
Hadi bakalım. Fillerle olan <laughs> banyomuzu da tamamladık. Allah temizlendim.
Uh, iki yedek kıyafet getirdim. Güzel bir tecrübeydi, anıydı. Vallahi güzeldi. Benim hoşuma gitti. En çok bu anı beğendim ya. Fillerle böyle bir aksiyona girdik. <laughs> Ya içeride şimdi çok ağır hayvanlar olduğu için içeride bir korktum ayağım ayağa gelir diye. Güzeldi vallahi. Ha, yüzüyor. Ya yıkandıktan sonra renkleri ortaya çıkıyor. Çok tatlı hayvanlar ya. Vallahi baksana sırasını bekliyor.
เดี๋ยวขัดก่อนขัดก่อนเขากำลังมานี่เขากำลัง
Everybody keeps asking me. I'm like, no one goes, so I go by myself.
He's coming. <laughs> Oh, suyun serinliğine bakıyor. İlk kez fil memesi gördüm ya. Ama işini biliyor bu hayvanlar ya. Oh, mis gibi.
เดี๋ยวเขาเล่นเอาไหนบ้างบอกเขาเล่นเลยไหนบ้างนี่คนนี้นี่บอกเขาเล่นเลย
Bu niye girmiyor ya? Aa. Hayvanın hoşuna gidiyor. Bak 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 bak. <laughs> Böyle şeylerden hoşlanıyor bu demek ki. <laughs> Dişi dişi gelmesin aman. <laughs> Oh, nasıl tok diye ses çıkıyor ya kulağından. Oh, ne kadar hoşlanıyor hayvan ya. Bak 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 bak. <laughs> Oh.
Might be cold.
Aha. Nasıl yattı?
He just like rolls over, man.
Bak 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 bak.
Oh, look, he's getting out.
Kaynağı nasıl biliyor? <laughs>
It's like that's cleaner than the
Yeah.
Direkt suyun kaynağını aldı.
Oh, need to need to breathe.
Hi, buddy.
Very impressive, man. Hold his breath.
Şimdi alalım bakalım.
Drink again.
Bir şey yapacak mı? Ha, direkt alıyor. <laughs>
I think somebody turned it off.
Ee, oyunuma karışma diyor. <laughs>
One doesn't go in. Yeah.
Şimdi büyük filimiz mekana giriş yapıyor. Ay tıngır mıngır. <laughs> Bak. Ağza bak, gülüyor gibi ya. Bak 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 ne kadar mutlu. Oh. Keşke daha büyük bir alan olsaymış da. Galiba fillerin en çok hoşlandığı zaman dilimi bu olsa gerek. Yerini de biliyor ha. Bak çıktı mı direkt buraya gidiyor. Gitmeden bir derisine, bir derisine dokunalım gitmeden. Sudan sonra yumuşacık oluyormuş, öyle dedi. Aa, harbiden de yumuşacık oldu. <laughs> Vah. Vah, harbiden de yumuşacık olmuş. Ortam böyle arkadaşlar. Ortama bak ya. <laughs> Abi o hortuma dikkat et yalnız. Duşumuzu aldık, yıkandık. Şimdi de ne yapıyorsun? Aa, sineklerden korunmak için. Oh.
Hadi biz kaçtık. Buradaki bakıcıların kaldıkları ev de böyleymiş. Ne güzel. Bambulardan yapmışlar küçük küçük. Bayağı da geniş bir alan. Şu anda yemek yemeye gidiyoruz. Aa, ördek mi onlar? Ana, ördekler ne güzel uyuyorlar. <laughs> Ördek. Bak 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 bak. Çok iyiler ya. Ben böyle bir yerde yaşamak istiyorum işte. Japonya'da ben böyle bir çiftlik kuracağım ya inşallah. O bira da varmış. Ben burada bayağı bir şey yiyeceğim. Karpuzu, şusu busu. Bir on dolarlık yiyeyim burada. <laughs> Oturduğum yer nasıl belli? <laughs> Ipıslak. Bir ben böyle ıslam. Allah. Bir bira aldım. Bir de yanına böyle bir set yaptım. Bir kere daha yiyebilirim belki. Sonuçta açık büfe. Nefis. Ben ikinci tabağa geçtim. Oh, giderken bir kola alacağım. Şurada da çikolata var. Bu servisi beğendim.